Tabii kulak ameliyatı dediğimiz zaman bütün ameliyatlarda olduğu gibi bu cerrahinin de bir takım riskleri var. Bu riskler nelerdir? Öncelikle kulak bir defa çok önemli bir organımız ve kulağın içerisinde yerleşmiş çok hayati dokular var. Bunlar neler? İşitme organımız, denge organımız, yüz sinirimiz ve hatta bunun hemen yakınından geçen beyne giden damarlarımız. Yaptığımız kulak ameliyatının şekline göre bazen bu dokuların zarar görme riski var. Ama bu risk sadece biz ameliyat ettiğimiz için olmuyor. Eğer biz hastalığı orada bırakırsak bu dokular zaten mutlaka zarar göreceklerdir. Bizim ameliyat yapmaktaki amacımız bunlar zarar görmeden hastalığı buradan temizlemek. Ama bazen ameliyat sırasında da bu dokular zedelenebiliyor. Bu basit bir kulak zarı ameliyatıysa bu risk yok denilecek kadar az. Ama bu bir kolesteatom dediğimiz bütün orta kulağı dolduran iltihabi bir hastalıksa o zaman bu risk biraz daha fazla oluyor. Peki bu riskleri nasıl azaltıyoruz? İşte bu durumda ameliyatı yapan kişinin tecrübesi ve bu ameliyata olan hakimiyeti, buranın anatomisine olan hakimiyeti çok önemli.